Arkadaşlar merhaba. More to Read 2 kitabından metin çevirileri serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda birlikte 20 numaralı metni ya da makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Makalemizin başlığı Factors Influencing Prosocial Behavior. Prosocial olumlu sosyal demek, behavior da davranış. Olumlu sosyal davranışı influencing, etkileyen faktörler. Evolutionary theories, evrimsel teoriler, assume that, varsayar ki, assume farz etmek, varsaymak. Genetic similarity is important in prosocial behavior. Yani evrimsel teoriler olumlu sosyal davranışta genetik benzerliğin önemli olduğunu farz eder ya da ileri sürer ya da varsayar. Studies of non-human animal species, insan olmayan hayvan türlerinin üzerinde yapılan çalışmalar indicate that, gösterdi ki the greater genetic similarity between two individual organisms. Şimdi burada arkadaşlar the ve comparative yani dahalı sıfat ve ardından bir cümlecik bir kelime grubundan sonra ikinci bir the ve more the ve comparative yani the ve dahalı sıfat grubu var. Ne kadar? O kadar kalıbı bu kalıp arkadaşlar. Şimdi tabi dahalı sıfatın ne olduğu önemli. Yani şuradaki the greater ne kadar büyük olursa. The greater the genetic similarity between two individual organisms, iki bireysel organizma arasındaki genetik benzerlik ne kadar büyük olursa, the more likely, o kadar muhtemeldir, it is that ki a bystander, bir seyirci yani bir olaya vakıf olan, bir olayı gören kişi anlamında, will help out when such help is needed. Böylesine bir yardıma ihtiyaç duyulduğunda izleyen, olaya şahit olanın yardım etmesi o kadar muhtemeldir. In addition to genetic similarities, genetik benzerliklere ilaveten, there are many other factors influencing prosocial behavior. Olumlu sosyal davranışı etkileyen nedir? Daha birçok faktörler vardır. Genetik benzerliğin yanı sıra, genetik benzerliğe ilaveten. One of these factors, bu faktörlerden bir tanesi is the emotional state of the bystander. İzleyenin yani olaya şahit olanın duygusal durumudur. Generally, genellikle, it might seem that, öyle görünebilir ki, being in a good mood, iyi bir ruh halinde olmak, would make people more likely to help.
İnsanları yardımcı olmaya daha muhtemel kılacaktır. Yani iyi ruh halinde olan insanların yardımcı olması ihtimali daha fazladır. While a bad mood would interfere with helping, ne olurken ya da diğer taraftan while burada tezat bağlacı anlamında, kötü bir ruh hali yardımcı olmaya, interfere with işte müdahale etmek demektir, kesmek, duraklatmak demektir. Yardımcı olmaya engel olacaktır kötü bir ruh hali. Actually, aslında, there is evidence that supports such assumptions. Böylesine varsayımları destekleyen deliller var. For example, örneğin evidence kelimesi arkadaşlar çoğul yapılmaz, soyut kavramdır. Yani tekil olmasına rağmen ben burada deliller var dedim. Çünkü her zaman singular kullanılır. For example, örneğin experimenters have put research participants in a positive mood. Deney yapan kişiler, experimenters, deneyciler, research participants, araştırmaya katılanları put in a positive mood, pozitif, olumlu bir ruh halinin içerisine soktular. By showing them a comedy film, onlara bir komedi filmi izleterek, or asking them to spend time outdoors on a pleasant sunny day, ya da onlardan isteyerek, asking them, işte hoş güneşli bir günde outdoors, dış mekanlarda zaman geçirmelerini isteyerek. In each instance, her bir örnekte, the resulting positive feelings, sonuç olarak hissedilen pozitif duygular, led to prosocial behavior toward a stranger, bir yabancıya karşı olumlu sosyal davranışa yol açtı. Led. Nevertheless, bununla birlikte ya da buna karşın ya da diğer taraftan, research indicates that, araştırma gösteriyor ki, the effects of emotional state on helping someone, birisine yardımcı olmada duygusal durumun etkisi, are more complicated than one might guess. Yani bir insanın tahmin edebileceğinden daha karmaşık. Because, çünkü, several additional factors, birçok ilave faktör, several birkaç anlamında da kullanılır. Kullanıldığı kontekste, yapıya göre birçok anlamda da kullanılır. Birçok ilave faktör must be taken into account, hesaba katılmalı. Yani başka faktörler de var. Consider a somewhat different situation. Consider, düşünün, tasarlayın diyor. Bir şekilde farklı bir durumu. What if a bystander who is in a very positive mood encounters an ambiguous emergency situation?
What if, olursa ne olur demek. Bir izleyen, bir şahit olan, yani olumlu moda sahip olan bir olaya, yani tanık olan bir insan. Şöyle diyelim, olumlu modu olan, olumlu bir ruh hali içerisinde olan bir izleyici karşılaşsa ne olurdu? An ambiguous emergency situation, belirsiz ya da çift anlamlı ya da çift anlam çıkarılabilecek, yani o anlamda bu anlamda çıkarılabilecek acil bir durumla karşılaşsaydı ne olurdu? Ambiguous, çift anlamlı, belirsiz, iki farklı anlama gelebilen anlamlarına gelen bir kelime ifade arkadaşlar. Ambiguous. In unclear situations, net olmayan durumlarda a common reaction seems to be an unwillingness to spoil happy feelings. Belirsiz olan durumlarda ortak olan reaksiyon şöyle görünüyor. Mutlu duyguları spoil mahvetmek, berbat etmek, bozmak, çürütmek demektir. Yani mutlu hisleri bozmaktaki isteksizlik gibi görünüyor. Yani belirsiz bir durumla karşı karşıya kalan bir izleyici, yani içinde bulunduğu olumlu ruh halini bozmamak için, keyfini bozmamak için açıkçası reaksiyon göstermekte isteksiz görünüyor. Ne için? By assuming that, şunu farz ederek ki someone needs help, yani birilerinin işte yardıma ihtiyacı olduğunu düşünerek kendi keyifli ruh halini bozmakta isteksiz görünüyor. One can just easily assume that no real emergency exists. Böylesine belirsiz bir duruma şahit olan bir insan kolaylıkla farz edebilir. No real emergency exists. Gerçekte acil bir durumun var olmadığını farz edebilir. Furthermore, bundan da öte, what if the emergency is unmistakable and helping would require you to do something unpleasant or even dangerous? Bundan da öte, aciliyet içeren durum, yani yanlış anlaşılabilecek bir durum olmasa, yani durumu anlayabiliyorsunuz, unmistakable değil. And ama bununla birlikte helping would require you to do something unpleasant or even dangerous. Yani siz tamam acil bir durum var diyorsunuz ama bu duruma yardımcı olmak, bu durumdaki şahsa yardımcı olmak gerektirebilir.
You to do something unpleasant or even dangerous. Sizin hoş olmayan ve hatta tehlikeli bir şey yapmanızı gerektirebilir. Böyle olsaydı ne olurdu? What if var bunun başında. Research evidence indicates that, araştırma delilleri ya da sonuçları gösteriyor ki whenever being helpful might spoil a person's good mood, her ne zaman bir duruma yardımcı olmak bir insanın iyi ruh halini bozabilecek durumda olsa, bozma ihtimali taşısa, might'tan dolayı böyle söylüyoruz. Positive emotions, pozitif duygular actually gerçekte tend to result in less helpfulness. Pozitif duygular daha az yardımcı olmayla sonuçlanma eğiliminde. Yani yardım etme oranı daha düşük böyle bir durumda. Another common belief is that, bir başka yaygın olan inanç şu ki, someone in a negative mood is less likely to be helpful. Yani yaygın olan bir başka inanca göre de negatif bir ruh halinde olan insanın yardım etmesi bir acil duruma daha az muhtemel. And again ve tekrar this effect has been confirmed by empirical research. Bu etki doğrulandı diyor empirical research, deneysel araştırmayla. However, buna karşın negative emotions can also have the opposite effect. Negatif duyguların tam tersi etkileri de olabilir. Under specific circumstances, belirli şartlar altında. Circumstances, şartlar. For example, örneğin, if the act of helping, eğer yardım etme eylemi seems to be likely to make you feel better, muhtemelen make you feel better, burada ettirgen çatı var. Size kendinizi daha iyi hissettirecekse, hissettirecek gibi görünüyorsa, negative emotions, olumsuz hisler tend to increase the occurrence of prosocial act. Negatif duygular olumlu sosyal davranışın meydana gelmesini arttırma eğiliminde, tend to. This positive effect of negative emotions, olumsuz duyguların bu olumlu etkisi is most likely to occur, en çok şöyle durumlarda meydana gelme ihtimali var diyor. Most likely to occur if your negative emotions are not extremely intense.
Instance, pardon, intense. Intense yoğun demek. Eğer sizin negatif duygularınız aşırı derecede yoğun değilse. If the emergency is clear, eğer aciliyet durumu açıksa, netse, or if the act of helping is interesting, ve yardımcı olma eylemi ilginç ise, and satisfying, yani ilgi çekici ise ve tatminkar ise, rather than difficult and unpleasant, zor ve memnuniyetsizlik yaratacak olmaktan ziyade diyor. There are also cognitive factors. Aynı zamanda bilişsel faktörler de var diyor. Influencing a person's response to a situation. Bir kişinin bir duruma cevabına etki eden. In non-emergency situations, acil olmayan durumlarda the potential helper, potansiyel yardım edecek kişi, often has time, genellikle zamana sahiptir, vakti vardır. To assess the person in need of help, yardıma ihtiyacı olan kişiyi değerlendirecek zamanı vardır diyor. Acil olmayan durumlarda yardım edecek kişinin. These cognitive evaluations, bu bilişsel değerlendirmeler, can foster, teşvik edebilir. Or sometimes produce, ya da bazen üretebilir, an emotional response, duygusal bir cevap üretebilir. That will, ki bu cevap, in turn, karşılığında ya da sonuç olarak, determine whether one helps or not, bir insanın yardımcı olup olmayacağını, whether yapıp yapmayacağını anlamını veriyor. Yardımcı olup olmayacağını belirler. If you were taking a walk and came across a man lying unconscious on the sidewalk. Eğer siz bir yürüyüş yapıyor olsaydınız, if clause ikinci tip. O yüzden simple past ya da past continuous kullanılır. Yapıyor olsaydınız, burada past continuous var. And came across a man lying unconscious on the sidewalk. Ve kaldırımın üzerinde bilinçsiz bir şekilde, bilinci kapalı bir şekilde yatan bir adamla karşılaşsaydınız. Your tendency to help or not, sizin yardım etme ya da etmeme eğiliminiz would be influenced, etkilenirdi, by all of the factors discussed above. Yukarıda tartıştığımız, yani bahsettiğimiz bütün faktörlerden etkilenirdi. But let's add another element to this situation. Ama hadi gelin diyor, let's, bir başka element ekleyelim bu duruma. Would you be more willing to help? Siz daha çok yardım etme isteği taşır mıydınız adama? If his clothes were stained and torn. Eğer giysileri lekeli ve yırtık pırtık olsaydı. And he was clutching a wine bottle in his hand, ve elinde bir şarap şişesini sımsıkı tutuyor olsaydı.
Or if his clothes were neat and clean, ya da kıyafetleri işte zarif yani temiz, clean burada temiz, neat'i de zarif şık olarak alabilirsiniz. Kıyafetleri düzgün ve temiz olsaydı and he had a bruise on his forehead ve alnında işte bir çürük, bir yara izi olsaydı. Yani kıyafeti düzgün, üstü başı temiz, alnında da bir işte ne var? Çürük, yara ya da kanama ya da sıyrık var. Bruise'un en düzgün karşılığı sıyrıktır alnında. Eğer bu durumda olsaydı, yani hangisine daha çok yardım etme eğiliminde olurdunuz? The odds are that, odds oranlar demektir. Oranlar şunu gösteriyor ki, you would be less strongly motivated, siz daha az kuvvetle motive olurdunuz. To help the badly dressed man with the wine, şaraplı, kötü kıyafetli adama daha az yardım etme eğiliminde olurdunuz. Why? Neden? Despite the fact that both of these strangers seem to need assistance, despite the fact that şu gerçeğe rağmen demek, her iki yabancının da yardıma ihtiyacı olduğu görünmesine rağmen, bu gerçeğe rağmen, you would be more likely to act if you did not make the attribution. Siz daha fazla harekete geçme eyleminde olurdu, eğiliminde olur. Yani harekete geçme ihtimaliniz daha fazla olurdu. Be more likely bu demek. If you did not make the attribution, eğer katkıyı yapmasaydınız, that the man was personally responsible for his difficulty. Şöyle, did not make the attribution, eğer siz katkı yapmasaydınız, that the man was personally responsible for his difficulty, o adamın kişisel olarak yaşadığı güçlükten sorumlu olduğu, evet, yaşadığı güçlükten sorumlu oluşuna katkıda bulunmadığınız durumda sizin yardım etme ihtimaliniz daha fazla olurdu. Yani ne demek istiyor bunu? Yani elinde şarap şişesi olan ve o şekilde yıkılmış olan adama yardımcı olmak, yani adeta onun bu kendine zarar verişine katkıda bulunmak gibi olur. Ama doğru düzgün, kıyafeti doğru düzgün olan adama yardım ettiğinizde siz onun kendi başına verdiği zarardan taşıdığı bir sorumluluğa ortak olmuyor oluyorsunuz. O yüzden yani ne diyor işte, eğer olumsuz davranışı olmayan ya da elinde şarap şişesi olmayan bir insana yardım etme ihtimaliniz daha fazla diyor. In general, genel olarak, if the victim is perceived to be the cause of the problem, eğer mağdur algılanırsa, perceived, Problemin kaynağı olarak algılanırsa people are less motivated to help. İnsanlar yardımcı olma konusunda daha az motivedirler. In fact, aslında they are likely to respond with the emotion of disgust. Yani bundan da öte aslında onlar cevap verme eğilimindedirler. Ne ile cevap verme bu duruma? With the emotion of disgust, iğrenme duygusuyla karşılık verme. And be unwilling to help ve yardım etmekte isteksiz olma. Because çünkü after all sonuç olarak the victim is to blame. Suçlanacak olan is to blame, mağdurun kendisidir. Help is much more likely, yardım çok daha muhtemeldir. If the problem is believed to be caused by circumstances beyond the victim's control. Eğer probleme mağdurun kontrolünün ötesindeki şartların sebep olduğuna inanılırsa. When the victim is not responsible for the problem, mağdur problemden sorumlu olmadığında we respond with empathy. Empathy, biz empatiyle cevap veririz. Yani kendimizi onun yerine koyarak. Which motivates a helpful response, ki bu yardımsever bir cevabı motive eder, teşvik eder. Moreover, bundan da öte, if you are prejudiced against a particular group, eğer siz belirli bir gruba karşı önyargılıysanız, your attributions may be more negative, sizin katkılarınız daha negatif olabilir. As well as your emotional response, yanı sıra neyin yanı sıra? Sizin duygusal cevabınızın yanı sıra, and decrease the likelihood of helping ve bu da yardım etme ihtimalini düşürür. For example, örneğin research evidence suggested, araştırma delilleri ileri sürüyor ki ya da gösteriyor ki a homosexual stranger in need, yardıma ihtiyacı olan homoseksüel bir yabancı received less help, daha az yardım aldı than a heterosexual stranger, heteroseksüel bir yabancıdan. Yani homoseksüel yardıma ihtiyacı olan bir yabancı, homoseksüel olmayan bir yabancıdan daha az yardım aldı. Başı sıkıştığında, yardıma ihtiyacı olduğunda. Although the two were, her ne kadar ikisi de in exactly the same position, tam olarak aynı pozisyonda idiyseler de and for the same reason ve aynı sebepten dolayı bu duruma düşmüş tülerse de ne oldu? İnsanlar homoseksüel olana daha az yardım ettiler. Most religious belief systems, birçok dini inanç sistemi encourage selflessness. Şimdi selflessness arkadaşlar Bensizlik demek. Yani birçok dini inanç sistemi bencilliği değil, bensizliği yani fedakarlığı teşvik eder. And helpfulness ve yardımcı olmayı teşvik eder. On this basis, bu bağlamda you might think that those with strong religious beliefs, siz şöyle düşünebilirsiniz. Kuvvetli dini inançları olan insanlar would be particularly prosocial or altruistic, özellikle daha ziyade particularly olumlu sosyal davranışlar sergilerler ya da daha özgecildirler. Altruistic yani başkalarına yardım etmeye daha meyillidirler, daha fedakardırlar. Böyle düşünebilirsiniz bu bağlamda. In general, genel olarak research has not supported that expectation. Araştırma bu beklentiyi karşılamadı. Yani araştırmanın sonucu böyle göstermiyor diyor. Religious individuals, dindar bireyler are often as vulnerable as others. Genellikle diğerleri kadar hassastırlar, savunmasızdırlar. To the many barriers, birçok bariyere karşı that can thwart the urge to help, yardım etme isteğinin önüne geçen birçok bariyere karşı diğerleri kadar savunmasızdırlar. Yani dindar insanlar da yeterince yardımsever olamıyorlar. Yardım etmelerini engelleyen faktörlere mağlup oluyorlar diyor. Evet arkadaşlar, metnimiz burada bitiyor. Bir başka metinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.